İlk yüzde bir görelim kendimize. Girdik mi? Ne diyorsunuz beyler? İşte bu ya.
İlk on.
İşte bu ya.
Kaç kanka kaç kaç sıra kaç?
<laughs> seksen bir. seksen bir.
Yapıştır kardeşim.
Şöyle atalım. Bu yanlara. Evet, şu an Avrupa serverında seksen birinci sıradayız. Gördüğünüz üzere ve hala rank kasmaya devam ediyoruz. Nimo T V'deyiz, canlı yayındayız. Şöyle chat'i de gösteriyorum. Hi instalar. <laughs> Akıyor ya. Evet beyler, hazır mıyız? Lan Memo nerede?
Hazırız da bir kişi.
Memo nerede?
Kanka Sait Sait geldi. Sait burada. Mention check.
Evet, Mention check yallasın. Mention. Heh. Gel bana. Evet. Yaptık bir şeylere. Şimdi biraz daha ilerleme vakti şimdi. İlk elliye girmemiz lazım. Gece için ilk elliye girmemiz lazım. Puanımız kaçtı tam olarak? Beyler sisliği oynuyoruz bu arada, çıkmıyoruz. Oynayalım gitsin ya. Zaman kaybetmeyelim. Sait'in sesi gelmiyor. Hello Sait.
Geldim. Hello guys. Hello hello. Kanka daha demin İngilizcenin zirvesine ulaştın ha, izledim bak
Okay.
Çıkmıyoruz değil mi Ersin abi?
gülmekten ağladım
Nasıldı
Çıkıyoruz mu?
yani.
ama? Nasıldı ama?
Kanka İngilizce'de yeni bir terim
Çıkıyoruz mu?
Yok yok.
çıkardın yani. Ranking ne demek oğlum? Vallahi yeni bir terim çıkardın.
Rank Ranking yani kötü İngilizcesi olanlara karşı yapıyorum mesela. Rank diyorum anlamıyor çünkü, rank diyorum. Habire rank diyorum. Niye beni öldürdün diyor. Rank diyorum anlamıyor çünkü.
E kanka adam sana çok güzel İngilizce konuşuyor, sen rank diyorsun bir tek. Çocuk nereden anlasın?
Bence çok iyi konuşmuyordu ya. Beni anladığına göre çok iyi konuşmuyordu.
Ne?
<laughs>
<laughs> Adam diyor ki why you kill me? Tamam Ersin diyor ranking. Sanki swimming, yüzmeye gidiyor sanki. Adam ranking ranking.
Rankı öyle kasıyoruz belki.
R- running kanka.
Ha? Ne demem lazım orada?
He?
Ne demem lazım?
Ya bro ad- adamın bana kötü diyeceksin İngilizce. Anlardı zaten o.
Yo. Yok, ben her türlü vuracaktım yani. Rank için vuracaktım. Onu nasıl söylüyorum?
Ersin abiye bir sorsana, onu biliyorum söyleme. Adam bana sıkıyordu.
Ranking çok güzel bir terim kanka.
Abi siz oyundan çıktınız mı?
Teşekkür ederim.
Helal olsun.
Bunu günlük hayatımızda kullanalım arkadaşlar.
Kral rank vallahi iyi aslında.
Abi sesim geliyor mu? Abi soldan çıkalım istersen bak. Onlar oradan çıkmayı deniyor herhalde.
<laughs> Nasıl gözüküyor?
Nasıl ışıldıyor? Çok güzel ışıldıyor da.
Nalla.
Ha, sesi geliyor.
sekiz var Ersin abi.
Hello, hello. Hello my friend.
I hate you.
Skopun var mı?
I hate you, Fury. I love you, Fury. Why you kill me, Fury?
Thank you so much. Thank you so much bro.
Bro, why you kill me, bro? I want to meet up with you, bro.
Beyler üç isteyen var mı?
Why, bro? I am your big fan.
Uh, rank, rank, bro, rank. I'm sorry.
Bro, I will give you chicken dinner, bro. Why you kill me, bro?
Musab üçe alırım ya. Ben de yok.
Rank.
Abi burada
Aa burada var, burada var.
Ranking, rank, ranking.
Problem, Khalli Bulli, bro. Bro, Khalli Bulli
My
zıplayarak adam geliyor.
ranking, bro.
friend, my friend, rank, ranking, ranking.
Bro, I am your very big fan.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Sana şu.
Bro, I am your very, very big fan, bro.
Abi buggy'nin suda ne işi var ya?
Oh, thank you so much. Thank you so much. See you later.
Oh, bro,
Bin bin.
See you later bro.
bro, you are very big.
Bin bin.
You are very big.
Bin bin.
<laughs>
Benim ben. Bin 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 bin.
Evet, e, bu yayını bu kısmını kesebiliyor muyuz ya?
<laughs>
Geliyor sesin geliyor kardeşim.
Oyundan çıktınız mı?
Lan niye atlayamıyorum?
Ya.
Aynen çıktık.
Beyler atlayamıyorum. Sorun ne?
Abi siz düştünüz, oyunda düştü olarak gözüküyor.
Kanka benim oyun dondu ha.
Abi uçakta doksan dört kişi var.
Ne oldu? Neden?
Kimse atlayamıyor.
Siz düştü olarak gözüküyorsunuz.
Ersin benim oyun dondu ha başta, haberin olsun. Hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Kanki bekle bekle atlayamıyoruz.
Benim de
Uçakta
Atlayamıyoruz şu an.
abi
hile mi var?
Ersin atlama atlama, en sonu bekle, en sonu bekle, en sonu bekle, en sonu
uçakta hile.
Uçak hilesi var.
bekle kanka.
Atlamıyor ki. Kesin hile var abi.
Uçak hilesi var. Uçak hilesi var ama tam değil sanki ha? Tam yapamamış.
Kanka direkt o zaman Mighty Power'a seri, seri indir bize.
Kanka bu ne lan?
Hayır.
Uçağım.
Kırmızı, kırmızı.
Uçağım.
Oğlum kırmızı bir şey var kafamda kanka.
Abi uçak.
Uçakla beraber düşüyoruz. Bu ne oğlum?
Uçakla düşmüyoruz.
Abi uçak değişti.
Uçak gidiyor.
Abi
Ersin doksan dört kişi.
oha.
Abi kaç kaç.
Kaçma kaçma, şuraya alalım. Gel gel gel.
Nereye kaçıyoruz?
Enemies ahead.
Hepsini alırız.
Gel şuraya alalım. Şuraya alalım.
Enemies ahead.
En az var ya altı kişi.
Al buraya al al. Çok çok.
Kanka.
Buranın lootu bize yeter.
O, oraya indiler.
Buranın lootu bize yeter. Gel gel. Botlar da burada. Botlar da burada. Ne oluyor lan? Lan silah yok. Botlardan alacağım ben.
Kanka bir tane tabanca buldum.
Kanka bak o da bottan alacak ha.
Ha.
Abi şu hangara inen oldu mu?
Kanka adam bizim yanım, bizim hangara indi Ersin. Adam bizim hangara indi. Boş işi, gel, gel vur bunu istiyorsan.
Beyler dikkat. Yok lan silahım yok. Bekle. Çabuk çabuk çabuk.
Oğlum ben de
Çabuk killeri toplamamız lazım.
Nasıl saçma bir. Vur kanka, vur kanka. Arkadaki loot'a gidiyorum ben.
Tamam tamam tamam. Tamam kanka ben bir şeyler buldum. Çabuk çabuk çabuk.
arkadaki
Ben de iyiyim.
Abi.
Musab.
abi.
Abi ben buldum.
Bekle Musab.
Gelsene bana. Ba- Bende silah var. Gel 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 buraya gelin. Buraya gelin.
Gelin gelin. Beyler gelsenize. Birleşelim bir.
Geliyorum.
Manta Power kısmını boş verelim şimdi.
Baygın verdim orada.
Abi canı yoktur.
Aynen. Canı yok.
Musab senin baygının mı hala acaba?
Ay.
Yapma.
Kanka M dördü var kanka, zor sıkıntı.
Tamam.
Abi çok az canı var ama ha. Bende Scar var. Gelsenize bana. Beyler.
Nereden sıktı o?
Kanka
Benim var zaten.
I got supplies.
Mavili.
adamını kaldırdı herhalde o.
Abi mavili ben bayıltmıştım ya birini, onu kaldırıyor.
Aynen bak onu kaldı.
Beyler canı yok, canı yok. Ah be. Geri gidiyorum, geri gidiyorum. İki baygın. İki baygın.
Abi yere bak, yere bak abi.
Al beni. Yapma yapma. Sait, Sait, Sait baygınım ya.
Bir baygın. Kanka adam adam sana bakıyor, adam sana bakıyor. O yüzden sıktım ya.
Tamam kanka bekle.
Tamam tamam ben koruyorum, kaldır sen.
Sol sağ çünkü. Bak sıkışabilirsin.
Tamam.
Sol sağ çünkü.
Ad- adam içeride yok, sol,
Kit var mı?
Enemies ahead.
Kesinlikle yok abi.
soldaki sağa geldi Ersin. İkisi de, ikisi de şurada, ikisi de burada, ikisi de burada. Aldım sesi.
Enemies ahead.
Abi bomba var
İkisi de orada.
Abi bomba var, alsana.
Ersin.
Bombayı alsana Ersin abi. Al abi.
Sola geldi şurada.
Ersin gene sola geldi. Aşağı inmemiz lazım kanka. Kanka bunları al, bassana Ersin.
Kanka orada.
Ersin bunlara bassana bir.
I got supplies.
Ver kanka.
Abi baygın arkadan gitti ha.
Arkanda arkanda.
Baygını sen almadın.
Yat oraya bas.
Ben burada yatıyorum.
Yok benim baygınım. Be- benim baygınım da Yunus. Kaçtı şey yaptı o.
Bomba var abi, bir tane daha atabilirim.
Beyler birisi şöyle gidebilir mi? Aynen Sait.
Enemies ahead.
Sait ama gözükme.
Tamam tamam tamam.
Ya bombayı kendi kendine atma. Burada kapıda bekliyor.
Ersin üst kata çıktı. Üst kata çıktı kanka adam.
Herhalde gözükmem değil mi orada?
Bilmiyorum da dikkat et.
Şimdi ben ses vereceğim, yine bana çıkacak oradan birisi.
Ha. Kanka çocuk üst kata çıktı. Çatıya falan çıkarsa sıkıntı bu arada.
Hala orada bekliyor abi kapıda.
Yo yo.
Ya ar kapıda biri var, kapıda biri var. Silahı gözüküyor.
Sağ sol.
Şu kapıda.
Aa Musab.
Oğlum üste nasıl çıkılıyor lan?
Arka geldi.
Yapma yapma yapma.
Adam sol üstte. Cover'dayım, cover'dayım, cover'dayım. Sol üstte adam. Ersin şuradan da adam geliyor.
Enemies ahead.
Bence sıkıntı burası.
Kanka aynen.
Burayı göremiyoruz ama geldi buraya.
Helal sana Yunus.
Bayıldı o.
Helal sana Yunus.
Burada abim sarı mumyalı geliyor geliyor.
Bir daha geliyor. Gel gel içeri.
Bak benim durduğum yerde şu an.
Hani gördüm.
Tamam.
Sait abi köşeye gitsene.
Adam adam buraya bak. Adam buraya bak.
Abi adam sağda, adam adam sağda.
Bomba atacak. Bomba atacak. Bomba atacak.
Nereye gitti o?
Son bir, son bir. Son bir kanka o.
Bomba, bomba yok mu?
Ay.
Tamam abi ben tutuyorum, idare etsene. Kaldırayım mı?
Ersin yaşama bak. Ersin beni kaldır. Beni kaldır.
Ha, tamam.
Hı.
Çok iyisin oğlum. Kit olan var mı?
Beyler burada istemediğiniz kadar silah var ha.
Bir saniye kala ya. Abi adam geldi.
Yapma be.
Ersin teksin. Yukarı geliyoruz biz de. Yukarıda cover'da mısın Ersin?
Yunus sen geçme geçme.
Gibi.
Geldi abi.
Abi.
Kanka kanka pikle bitti mi Ersin Ersin. Arkandan geldi. Lan ya. Teksin.
Yunus gelsene bir buraya doğru.
Bırakmaz.
Yok abi Yunus bence hiç hareket etmiyor.
Gelemez kanka. Arka, iki ekip var altta. Arkalı önlü.
Hadi. Lan şuradan var ya.
Aa burada hemen dibimde.
Ben bayağı bir uzaklaştım.
Kaç kanka, kaçabiliyorsan kaç buradan.
Ulan var ya.
Bunları uzaktan anca düşürebilirim ya. Alan bu tarafta, bana gelmek zorundalar. Ulan kimler kimler öldü burada ha.
Arkadan başka bir ekip geldi burada.
Ah.
Bize.
Arkadaşı olabilir ha.
Helal.
Yuh ya. Ulan vurdum, ilk ben sıktım ya. Ulan ben nasıl düşüyorum? Çüş be. Eksi. Artı iki almışız, tamam. Eksi yememişiz beyler, iyi ya.
Ersin bu hile mi?
Efendim.
Yoksa bug mı?
Kanka bu bilmiyorum ne olduğunu ya.
Bak bak.
Şu an ne yaşadık ben bilmiyorum.
Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım.
Aa buna bak, o çocuğa hile yazmışlar ha chat. Çok saçma bir şey yaşadık ya. Ama var ya, biz uzak bir yerde takılsak daha garantiye giderdik de. Ama kill yuvasıydı yani burası da. Keşke böyle kapalı olsaydı lan.
Her
Tellerle çevrili olsaydı.
<laughs> Kafes dövüşü.
Aynen. Aimbot diyor. Ya o değil bak, ben ne yaptım biliyor musun?
Hı.
Direkt ee, ses kasmadan dolayı taramaya başladım kanka. İlk vuruşlar benden geldi ama ölen ben oldum ya. Çok saçma değil mi ya?
Adam iki headshot vurdu sana. Gördüm, kaskını gördüm. İki S M.
O güneşli geldi ya. Yelek aynen.
Yok, A K de fark etmezdi. A K de fark etmezdi çünkü bak ilk atışı ben yapıyorum, tamam mı? Adam da bana M dört sıkıyor, ben de adama M dört sıkıyorum. Normalde orada benim almam lazım. Ve daha adam gelmeden ben sıktım. Hani ping sorunu da yok hiçbir şekilde. Adam daha çıkmadan ben ee, şey yaptım, pikledim zaten. Ama bir işe yaramadı.